Ben ziraat mühendisiyim. Hatice Arıkoğlu Zirai Ortaklığı'nı yönetiyorum. Bizim burada hem muz seramız işte 50 dönüm kadar. Önce 25 dönümü, daha sonradan 25 dönümünü yaptık. Narenciyemiz var. Bir de tarla tarımıyla uğraşıyoruz. Ben de yaklaşık 15 yıldır bu işletmede çalışıyorum. Topraq tarımla 5 yıl önce yani haberdar oldum etraftan da. Yine buradaki arkadaşlar da gelip işte tanıtım yapanlar falan oldu. Yine dijital tarımla aslında hoşuma gidiyordu. Yani bir şekilde dijital tarımın içerisine girmek istiyorduk. Topraq da bunun arkasında durdu çok uzun yıllardır. Onu da takip ettim. Arada başka ürünlerde kullandığım oldu ama sürekli bunu geliştirme çabası bence doğru yolda da gidiyorlar diye düşünüyorum. Onun için biz de Topraq'la çalışmaya başladık. Sulama optimizasyonu istasyonunu kullanıyoruz. Bunun yanında tabii kurulumu yaparken hortumlar üzerinde işte o hortum doğru düzgün suluyor mu sulamıyor mu diye cihazlar var. İşte basınç dedektörü gibi ya da işte akış vanası gibi aletler var. Onlar da işimize yarıyor. Benim için en önemlisi de hem toprak altındaki işte rutubetin dağılımını görmek, işte ağacın kök bölgesini analiz etmek, bunun farkında olmak, işte ileriki dönemlerde bu EC'yi ölçüp tuzlulukla ilgili herhangi bir bizim için bir kısıt etmen var mı? Onları bilmek istiyoruz yani. Bunun için de bir de tabii verileri hem de meteoroloji istasyonu desteğiyle de geçmişe yönelik bütün verileri alıp gelecek dönemde başımıza neler geleceğiyle ilgili ve bir sonraki nesile de en azından bu dijital tarımı da aktarma anlamında hoşuma giden bir durum. Onun için de Topraq'ta ciddi destek var burada. Onun için çalışmaya başladık yani. Yani işte kök bölgesinin nerede olduğunu, hangi bölgede ne kadar su çekildiğini toprak yapısına bağlı olarak bunu çok basit bir şekilde görebiliyoruz. Yani arkada ciddi bir program desteği var. Hatta uyguladığımız bahçelerde sadece biz mühendisler değil, buradaki çalışan adamlar da Telegram grubuna eklediğimiz zaman çok hızlı şekilde adapte olabiliyorlar. Yani kaç saat sulayacak, ne yapacak kendileri bile görebiliyor. Böyle bir durumda tabii bizim için başka avantajlarımız da oluyor. Yani gübrelemede avantajımız oluyor. Gübremiz doğru yere gittiğini düşünüyoruz. Meteoroloji istasyonlarında işte başka destekler de oluyor. Onların bazı hastalıkların başlangıç dönemleri. En azından bunun farkında oluyoruz. Yani işte haftada bir gün bahçeyi gezerken mutlaka bunlardan da faydalanıyoruz yani. Hangi hastalık, işte Akdeniz meyve sineği ile ilgili ciddi çalışma var, unlu ile ilgili çalışmalar var. Onlar da biraz daha gezerken o odaklı, o hastalık odaklı gezmiş oluyoruz. Onların da faydası oluyor.